Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane kitap sipariş verdim. Onu çıkartacağız paketinden ve inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Önce şunu çıkartayım. Bunlar birazcık zor çıkıyor. Hadi. İnşallah hassas gelmiştir. Şöyle. Nasıl da düştü ya. Bunu yere atalım. Allah nasıl verdiyse öyle gider. Evet. Esrarengiz Kasaba Oyun Kitabı. Hep elime geçmesini isterim ha ben bunu. Kaç gündür hayalini kuruyorum. Sonunda geldi. Pazartesi günü sipariş verdim. Bugün de perşembe. Bakın neler yazıyor. Çok güzel. Ben bunu önce eğlence sayfasında gördüm. Sonra eğlence sayfası çıktığıyla ilgili bir video çekmiş. Onu izledim. Oradan öğrendim çıktığını. Hadi inceleyelim. Şöyle koyalım şunu. Her şeyi yere. Yere. Tamamdır böyle. Ne diyor? Kilit sorular. Kaç sayfa? Ben önce onu merak ediyorum. Tam 140. Şunu da sayarsak 141 sayfa. Burada da cevaplar var. Gizli mesajları. Bakalım. Şöyle. Artık kanalıma çok abone gelsin istiyorum. Olay da işte. D&R'da 23,5 liraya ne düşmüştü? Şimdi 26 liraya çıkmış tekrar. Ben yani internet sitesinden indirimli aldım. Mağazasında 39 lira 50 kuruş, yani 39,5 lira. Çok güzel. Dokusu falan şöyle hayal edin bir. Elle <laughs> arkasında. Arkası en güzeli böyle. Garip bir dokusu var. Birazcık fazla, yani normal bir kitaptan daha da ağır. Nelerden bahsediyor? Örneğin mecburen çıkartmalan defteri. Kaybolan para partisi. Değil mi? Oyun süresi 5 dakika oyuncu. Yani işte ideal oyuncu sayısı 4 anahtar oyuncu öner. İşte karışık. Size de almanızı öneririm. Çok güzel bir kitap. Bazen kamera yan dönmüş olabilir. Şöyle koyayım. Şöyle. Benim de bir sürü Esrarengiz Kasaba kitabım var. Şöyle. Şu süper paketler.
Kitapları. Böyle birinci kitaplığım. Şöyle tam gözükmüyor. Bu arada bir sürü ölüm defteri. Böyle Zagor aldım. Stranger Things. Hal Jordan ve Green Lantern Birliği falan. Bende bir ton çizgi roman var. Bu da diğer kitaplığı. Deli gibi kitap olduğu için. Böyle. Bunu da rafa koyalım. Evet, çok güzel bir kitap. Önce bunun hakkında konuşmak isterim. İçinde partiler ile ilgili şeyler var. Kendimi göstereyim. Hiç göstermedim ama bir kere göstereyim. <laughs> Bir sürü şey var işte. Güzel bir kitap. Herkese öneriyorum. Normalde pahalı. Ama kargo ücretiyle bu 35,5 liraya mı? İşte 38 liraya mı ne patladı? 38 liraya mı? İşte yuvarlayınca 40 liraya ne? Pek bir fark yok ama internetten almak isterim videosunu çekmek için. Herkesle görüşürüz. Bay bay.